Şans vermemiz lazım.
Dur dur dur, çocuk anlatıyor.
Şu an çıkarsak.
Bir dakika bir dakika, çocuk anlatıyor. Ne yapması lazım bro Efe'nin? O yarrağınla kafama basma bir dur.
<laughs>
Steam ayarlarından değiştirmen lazımmış Efe.
Ha doğru doğru, Steam ayarlarından kanka.
Tamam, Steam ayarlarından şeyi yapacağım o zaman.
Yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Ben de bir dahakine gideyim o zaman.
E sen aldın oğlum.
<laughs> Harbi mi?
Şaka mı bu?
<laughs>
3 ve 100. Aldı abi adam.
Ferit önünden alın.
Ay çarptı.
Aa!
Ananı sikeyim.
LOL.
Bu oyun ne? Bu oyun...
Abi hayır ya,
Siktir ya.
Ananı
hayır ya, hayır
Ya
ben aldım.
ya.
aldı ya.
Şeyle zıplıyor muyuz Space'le? Tamam.
Space'de aynen. Ama kanka Çağrı bunda
Bak şöyle
Yapalım mı Space Jump?
çok iyi ya.
<laughs> Hadi bakalım.
gel gel.
Abi.
Aşağı yukarı aşağı aşağı eğil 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 eğil. En duvara en uzaktaki benim arkadaşlar. Renkleri merak edenler.
Ananı.
Ben bu oyunda Faker'a da iddialıyım. Aynı zamanda chat'i de okuyorum yani aynı şekilde. Yani bu oyunu hem oynayıp hem yetenek.
Oku lan chat'e.
Evet.
Ananı sikim.
Kanka zaten onu ben alacağım bu arada.
Ananı sikim.
Chat'e de söyleyeyim buradan.
Gülbatur geliyor. Ananı sikim Gülbatur ya.
Ben neredeyim orospu?
Oh bari ya. Kemal'i geçtim.
Hayır ya.
Ya Çağrı ne yapıyorsun ama? <laughs>
Son anda ya.
Ya sen ne yapıyorsun oğlum ya?
<laughs>
Chat'i oku chat'i.
Şuna bakar mısın? Deli amına koyayım.
Ruh hastası.
<laughs>
Mallık yaptım ya.
Ya hayır ya.
Oh nazar değdi bir an, hemen toparladım sonra.
Evet abi. <laughs> Ferit geçmiş olsun.
<laughs> Sıfır. Sıfır atabiliyor mu?
Atamıyor.
Kanka patlıcan
Atamıyor.
Aa,
atabiliyorum da yok.
Aa 0 var bu arada.
hediyeyi kullan Çağrı. Üstten.
Sıfır
0 var.
Götten.
var bu arada ha.
Göten. 0 çıkıyor.
Şunu bir alayım da.
Ya Ferit önünden aldı, inanamıyorum ya.
Abi aynı yere treasure çıktı ya.
İnanamıyorum.
İnanılmaz.
Niye inanamıyorsun lan Efe?
Bak sırtım dönüyor.
Çağrı bak benimle öyle konuşma. <laughs>
<laughs>
Hayırdır neye inanamadın yani?
Aa ben üstten gidebiliyor muyum?
Hadi siktir lan.
Aa!
<laughs>
Aa üstten gidebiliyorsun.
Ferit üstten gidebiliyor. O avantajlı bayağı.
Bir dakika.
Gidemiyorsa var ya koparım.
Hayırdır ne oldu pişman mısın? Ben taktik yapıyorum ama Ferit... Allah.
Ben seni takip ediyorum. Aklını karıştırmak için yapıyorum oğlum.
Aklımı parçalar hayat.
Konuşmayı... Neydi lan?
Çocukça konuşmayı bırak.
<laughs> Çocuk konuşmayı bırak.
Çocukça konuşmayı bırak. Ana!
Aman lan.
Ya beni konuşturdu ama ya.
<laughs>
Bunu siktiğimin Kemal'i.
Aşkım çok
<laughs>
Amını sikeyim.
Çağrı.
Gidelim bakalım.
<laughs> Yavaş yavaş sindire sindire.
Aha.
Oo, bu pislik bu.
Bu ne aga?
Burada karışır.
Bomba koyuyorsun kanka.
Bomba kimde patlarsa kanka.
Kanka bombayı tutuyorsun elinde.
<laughs> Kanka. Ya inşallah anlarım. Hiç anlatmadınız <laughs> gerçekten.
<laughs>
Kegri?
Hoppa. Hop.
Al şunu sıkmışım.
Pardon kanka.
<laughs> O terbiyesizliği yapma bak bir daha. Var ya Kegri şu an profesyonel.
Kim bu yeşil bana vurmaya çalışıyor?
Aynen o yeşil patladı bir kere. Kegri onu yaptığı için.
Ben niye patlayayım ki?
Bak bıraktım buraya Kegri. Al.
Ver bana ver.
Gel vereyim gel.
Al Kegri al al. Al dondurdum bir dakika.
Salak.
Ne oğlum? Aa!
Abi çok kötü.
Elimde patladı.
Çağrı.
Tamam heyecan yapmayın oğlum, bir şey yapmıyorum. Bak bana vurmaya çalışıyor.
Risk.
Şimdi dönüp bir koyacağım.
Yok sakın. Sakın onu yapma bak.
<laughs> Kanka. Kanka hayır ben değilim. Ben değilim.
Sokak.
Ya sikim ya.
Evet Kemal. You and me bro.
Kemal bekle hemen verme. Kemal hemen verme.
Evet.
Sesi kas. Patlamaya yakın ver.
Woohoo! Woohoo! Paraları görüyor musun?
Hadi bakalım Kemal.
Bak saçıyorum, saçıyorum yine bak. Burada mısın?
Kanka yakın dur ama vurma.
Burada mı? Orada mı? Şuradan mı?
Ferit bu arada yaptığın çok ayıptı.
Şuradan mı?
Verme verme dur. Kaç. Yukarı kaç. Merdivenden sonra.
Yapacak bir şeyim yok ya.
Oy.
Fuck.
Tamam yine üçüncü.
Öyle bir şey mi yani?
Yok zorlamaz ya.
Kanka öyle bir şey değil bu arada.
Öyle bir şey değil o.
Endoskopi bu arada öyle bir şey değil ama bir iki etapta bir gerer yani insanı.
Ne diyorsun Çağrı? <laughs> Ne?
Oğlum parça alıyorlar. Sıkıntılı bir şey yani yine de.
He, girmeden gererdi.
Parça almıyorlar ya. Pardon alıyorlar pardon. Alıyorlar parça da şey yokmuş yani. O gün hiçbir şeyin olmadan devam ediyormuşsun yani. 2-3 saate.
Tabi tabi.
Ne oluyor oğlum lan? Ne alıyorlar? Ben bilmiyorum ki endoskopiyi.
Endoskopi bilmiyorsan Kemal neyi anlatıyorsun, ne konuşuyorsun anlamadım ki.
Bak şimdi Kemal. 5 dakika yatırıyorlar seni.
<laughs> Yani
Önce uyutuyorlar. Tamam mı? Hafif böyle ama tam morfin değil. 5 dakika yatıyorsun. 5-10 dakika sonra böyle o sırada
<laughs>
Ama adam bir şey anlatıyor. Allah'ın belası.
Ben Çağrı'nın gülmesine gülüyorum. <laughs>
ben Kemal'e güldüm amına koyayım.
Ben ne yaptım amına?
Sen neye koptun?
Bu bir şey ya.
Kanka neye koptum biliyor musun?
Endoskopi ne dedi ya ona koptum.
2 saattir endoskopi hakkında yorum yapıyor ya Kemal.
<laughs>
En son şey dedi, endoskopi ne ben bilmiyorum ki dedi ya, ona koptum amına koyayım.
Evet.
Cahil cühela muhabbeti oğlum, ben konuşurum her şey hakkında amına koyayım.
Timden niye attı lan bunu?
Parça alıyorlar. Mide mi? Mideye mi bakıyor yani?
Evet, mideden parça alıyorlar.
Çağrı sen belanı sikeyim ya.
Bir de kolonoskopi var. Onu senin
Oo.
O ne?
olman lazım.
Kemal net lazım sana.
Ne o?
Bak var ya tertemiz olur.
Sen var ya hastası olursun.
İç dış yıkayacaklar seni kanka.
Harbi mi diyor?
Aynen.
Tabii, tabii.
Hocam açıyı tam belirle.
Tamam.
Açıyı.
Abi.
Ha tamam.
Evet. Tam yapmayacağım kanka.
Her türlü alıyor. Her türlü alıyor ondan da.
Başını alır.
Her türlü. Aa bak al al.
Alıyor dedim sana, alıyor dedim.
Al kanka al.
Bundan da
Kanka
Emeğin çaban yeter.
çekiyor.
Hiç sıkıntı yok.
özür dilerim. Kanka özür dilerim.
Tamam sıkıntı yok.
Ananı sikeyim.
Neyse gidemedi fazla.
Efe seni var ya nasıl kandırıyor lan Ferit.
Oh.
Nasıl böyle oluyor anlamadım.
Kanka Ferit hiçbir şekilde kandırmıyor.
Var ya.
Ben şu ikiliyle olacağıma beni kandıran
Seni var ya.
Var ya.
Ferit'le oynamayı tercih ederim.
Adamın dibisin lan Efe. Adamın dibisin lan.
Allah razı olsun kardeşim.
Bunların amına koyacağız bu oyunu. Hadi bakalım.
Kanka 1-2.
Hadi o zaman gel hadi.
<laughs>
Kanka başka bir şey yok mu şu an?
Nasıl yani amına koyayım?
<laughs>
Hasta ya yemin ederim.
Böyle bir daha konuşma benim arkadaşım ha.
Kanka. Çok güzel gidiyorsun.
He.
Oo 10 numara.
10 numara.
15'i tamam güzel.
Efe öldürebiliyor musun?
Yok aldın ki adamın her şeyini.
<laughs> Doğru. Kanka sen de benden al istiyorsun.
Kanka bir saniye beklesene. Bir saniye.
Tamam.
Önemli mi? <laughs>
Şöyle. Çağrı'nın kaç canı var abi? 30. Şu kutuyu açsak baksak ne çıkıyor içinden?
Gerek yok.
Bir açalım.
Bak bakalım.
Aa yap lan. Yap Efe yap yap.
Aç bakalım.
Açalım.
Ama 23.
Za 23 anahtarı vardı. İkisini de alamıyorum.
Abi 23 anahtarım vardı zaten. Neyse. Sıkıntı yok.
İyi yedin ha, iyi yedin.
<gasps> Tavşan.
Yürü tavşan, yürü tavşan.
Tavşan ne yapıyor amına koyayım?
Tavşan hızlan hızlan tavşan.
Ya vurmayın amına koyayım şurada ya. Gel.
Aa bu ne?
Neymiş lan bu? AD ile
Bu ne?
Bombalara işaretleme.
alıyorsun.
<laughs>
Hold mu?
Bombaları işaretleme kanka.
Ya
Bomba gördüm.
Tamam abi.
AD'yi anlamadım. Ha aim right.
AD ile
Okay
Aa,
üçünden geçiyoruz kanka işte.
tamam.
çeviriyorsun işte.
Sağa sola.
Hold'muş tamam.
Gel Valorant'a benzemez ama aim ister.
Artık biraz anlamadım ama.
<laughs>
Vur. <laughs>
Nasıl yani ya?
Ne oluyor lan?
Vur. <laughs>
Aa pat ananı sikeyim. <laughs> Ya Ferit.
Ha okey anladım.
Şimdi anladım amına koyayım.
Tamam hadi amına koyayım.
Kegri.
Gel amına koyayım.
<laughs>
Kanka ben
Tak
Onu atma.
şuraya doğru bir
götüne.
Heh.
ilerleyeyim.
Güzel.
Güzel güzel güzel. Bir yok mu bir giftimiz?
Oh. Süper süper.
Yunus sikerim belanı sen. Git lan Çağrı'nın chatine. <laughs> Yayında şimdi Amına koyayım. Oyunda dördüncü olanlar var ya, Resident Sleeper atmış.
Aha. Ferit.
Kanka.
Bana mı geliyor, sana mı?
Kanka onun amını sikeceğiz, sen rahat ol.
Bana, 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 bana.
Sana.
Bana, bana.
Onu şimdi halledeceğiz biz.
Şimdi Kemal ben birinin 15 canını bıraktım, birinin 20 canını
Anladım. Tuttu.
Devam et, devam et.
Kanka vurman lazım ona.
Tamam. Full stun bu.
Oğlum vursana.
Kanka, kanka.
Full stun, full
vurdum oğlum.
Salma, salma, salma.
stun.
Eyvallah.
Full stun, full yes.
Nice.
Oğlum sikti ya.
Ya kanka biraz Allah aşkına yumruk da at önüne gelene ya. Ferit'e sürekli.
Oğlum ben tutuyorum oğlum zaten Ferit'i. Ferit ikimiz.
İkisini de tuttum, ikisini de tuttum.
Ya Ferit'i niye tutuyorsun? Sana kelime yaptırıyorum ben.
Devam et, devam et.
Ha vur bir tane.
Ben al yine zaten ben
Devam et, devam et. Bırakma, bırakma.
Nice.
tutuyorum.
Yes, let's go.
Ya sen vurma, kelime yap kanka.
Kanka bak az önce de vur diyor. Yarrağa bak hele. 500 lira ödeyeceğim.
Nice.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kanka stunlayamadım.
Çağrı yok ben gel Çağrı vallahi seninle oynamayacağım.
Bitti, bitti. Kazandık.
Güzel be.
Let's go, let's go.
Ya sen var ya yazıklar olsun sana. Bu kadar bak sana senin üstüne bu
TP
Abi ben
kadar oynasam.
geldi. TP geldi.
Nice, güzel, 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 güzel.
Amına koyayım ya.
Şu an ikimizde de birer TP var Ferit.
Hala bana yazıklar olsun diyor ya. Ulan iki kişiyi nasıl tutayım? Adam döndü bir de beni kapattı amına koyayım.
Adam iki kişi tutuyor ama. Oğlum ben adamı
Nereye tutuyor amına koyayım? Efe'yi ben full Efe'yi tuttum ya.
ya nerede tuttun adam nasıl yazıyor oğlum o zaman yazar.
Ya bırak amına koyayım ya.
Güzel, tam yerinde. Var ya, fazla atsaydın çok.
Vallahi ben bakıyorum sürekli sen baygınsın amına koyayım map'in ortasında.
Güzel.
Lan neyi baygınım oğlum? Kaç dakika tuttum amına koyayım?
Silah, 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 silah.
Efe'yi tuttum ya. <laughs>
Şunları bir senden alayım mı?
<laughs>
Yok yok. <laughs>
Lazım mı da oğlum sana?
Kanka ben şimdi Efe'yi öldüreceğim. Bırak onu. Sen onu çekersen bir dahaki tur öldüreceksin. Efe şimdi onu alacak.
Emin misin?
Kanka bak sen onu aldın diye makineyi yanlışlıkla makineyi alırsan eğer, tamam mı? Efe de bir daha ve makine kullanamıyorsun şeyi kullandığın için.
Sikerler. Sikerler gidiyorum oraya.
Aha.
Tamam aynen öyle.
İyi izle. İyi izle gidiyorum.
Sana vurmayacak galiba ama.
Yetişmeyecek ki.
Her türlü yetişecek.
Güzel.
Ananı.
Güzel.
2, 4, 6 atacaksın ya, bir şey değil.
Ya
İşte
Çok güzel.
sikerim.
bu be. İşte bu be.
Ya.
Gel.
Çağrı yine taşıyorum abi bizim takımı hadi.
<laughs>
Zar atıyorlar amına koyayım ya.
Hadi bakalım.
Doktora ya.
Ferit'in geçtiği yerlerden geç kanka. Turuncu. Ferit'i kapat sadece.
Bu oyun öyle kazanılmıyor ki amına koyayım.
Olsun.
Abi Kemal çok kötü.
Kemal gözünün önündeki şeyi almadın ya.
O ben değilim oğlum. Adam oradan geçti oğlum. Bu arada yanlış oynuyor ki.
Aynen kral. Helal Efe, helal.
Kaç tane aldı ki önemli olan bunda. En son ne oldu bunda?
Hayır, o topları almak önemli olan burada.
Hayır işte en son ne oldu önemli olan. Ben size şimdi yolunu yapacağım o en son.
Tamam.
Benim tarafa oynama.
Helal Ferit.
Sıkıntı yok bende.
Kegri beni
Helal, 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 helal.
ağır beni siktin orada.
Ya bir siktir git, neyse siktim ya.
<laughs>
Allah ağır beni.
Önümdeki şeyi almıyorsun, adama 2 tane 3 tane öyle verdin ya bedavadan.
Oğlum adam geziniyor. O şansa bırakıyor o zaman oyunu. Bu oyunda bir köşeye
Nasıl şansa bırakıyor oğlum?
Kendine müzisyen zeka.
Bak ben bu oyunda daha kaybetmedim bu oyunda daha. Daha bu oyunda kaybetmemiştim. Yani o ya yarrak atıyorum şu an.
Sonuncu oldun amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Kardeşim.
Efe.
Ha.
Sana kupa aldırdım bedavadan.
Şimdi.
Sen de öldür şimdi. İkimizi de. <laughs>
Evet büyük. Farklı büyük ihtimal. <chuckles>
Ne var vuracak sana bak bakalım.
Baba.
Bana niye geldi lan, sana gelmedi?
Kanka şöyle bir şey var.
Kanka yumruk at ikimiz de ölelim. Yumruk at ikimiz de ölelim, anahtar kazan.
Yumruk iki kişiyi de öldürüyor mu arka arkaya?
Herhalde öldürür amına koyayım.
Bence biri. <laughs>
LOL.
Sikiyorsun oğlum sen bu oyunu sikiyorsun oğlum.
Kemal ne yapıyorsun?
Zaten öldürmüş.
Abi.
Zaten silah öldürmüş.
Oğlum yumruk amına koyayım.
Yo ne yapıyorsun sen ya?
Silahta kurşun olduğu için karbon atıyor. Yumruk niye iki kişiye vursun ki?
Ya.
Sen niye böyle bir şey yaptın bana?
Kanka yok, zeka işte, zeka Efe.
Bir dakika bir dakika.
Sonra her dediğinde bak ben yarrağı yiyorum ya.
Oğlum. Ya Kemal özür dileyeceğin amına koyayım, burada yarrağı yiyorum, niye bana flame atıyorsun?
<laughs> Oo.
Sana kupa kazandırdım amına koyayım ya.
Ferit, Ferit.
Dedim sen
Hissediyor musun? 4 atar mıyım? Roket mi basayım hiç riske atmayayım?
Şimdi bağlayacağım, kapatacağım kafesi.
Kanka atarsın. Ben hissediyorum, atarsın bence.
Atar mıyım? Kanka atamazsam yarrağı yeriz ama.
Bence atarsın. Yok, her türlü alırsın.
Bir dakika ne diyor ne diyor Kemal, ne diyor duymuyorum.
Çok uzağız oğlum. Diğerleri çok uzak.
Sen bir Instagram DM'ne baksana. <laughs>
<laughs> Bir dakika ben şunu...
Nice. Güzel.
O olmadı işte.
4 oldu.
O kadar beraber oynadık, yer kattırıyorsun bana hala amına koyayım.
Anasını sikeyim.
Ben nasıl hiç anlamadım.
O olmadı işte.
Boku yedik mi?
Boku yedik kanka.
Yo. İyi oldu ama bu, biliyor musun kanka? Bayağı iyi oldu hem de. Ben o anahtarları alamıyordum.
Şimdi benim birinci olmam lazım diğer oyun.
Kemal hangi oyunda birinci olduğunu amına koyayım?
Oo, bu ne lan?
Kanka yukarı gösterdiği zaman yukarı gidiyorsun. Aklında tutuyorsun.
Okey anladım.
He, tamam. Hiçbir şey anlamadım. <laughs>
Oğlum yukarı gösteriyor, bir adım yukarı gidiyorsun. Sağa gösterirse de bir adım sağa gitmiş olacaksın. Yukarı aşağı diyor. Ananı sikeyim, ben kendimi mavi zannettim ya. Ben dördüncü slota hiç alışamadım.
Oğlum amına koyayım ben kendimi mavi sanıyorum. Sikim çok güzel oyunmuş ya.
Sağ sağ aşağı yukarı sol sağ. Sağ sağ.
Amına kodumun çocuğu niye sesli söylüyorsun?
Ve sokak.
Abi aklımdaki gitti komple.
Çok güzel. Çok güzel.
Hey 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 hey. Bıtıcık mizah lütfen bağırmayalım.
Ya inanılmaz ya. Amına siktiğim ya.
<laughs> Sağ sağ diyor evde. Aa çek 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 çek. Altınlarını çek. Çek abi. Çek altınlarını Vıtıcına.
Kanka yo yo, cam basayım kendime.
Kanka yok yok can basma. Sen çek abi altınlarını. Sen kaybetsen 8-10 anahtarın düşecek. Çek abi. Bir de şunu versin abi.
Yok
Bu ne lan?
Güzel.
ettim kanka. Biriyle arcade VS'sine giriyorsun Çağrı bunda.
Aynen öyle.
Benle gir lan. Götün yiyorsa benle gir amına koyayım.
Biliyorsun değil mi? Oha oha oha.
Ya sen kimsin ya?
Oyun bitiyor amına koyayım.
Oha o zaman amına koyayım neler diyorsun ya.
Çek. Aha çok iyi.
Bir dakika lan.
Çek çek çek.
Çekmeyeyim oğlum, öldüreyim direkt.
Ne var öldürecek?
Şey silahla punch var. Punch vurmuyor galiba.
Punch vuruyor, punch vuruyor. Punch da vuruyor.
Silah vurur oğlum şuradan.
Ferit.
Daha garanti punch.
Şuradan vurur mu kanka punch? Şuradan.
Vurur vurur. Esniyor kanka. Bas ya.
Daa oley be.
Amına sikeyim senin ya.
Oley be.
<laughs> Yayınladı mı?
<laughs> Ananı sikim nasıl vurmadı lan? Aa iki bareme vuruyor normalde.
Ya kanka bir siktir git ya. Esniyor kanka diyor.
Çağrı orası hafif yokuşlu ya kanka.
Yarrak gibi vurdu.
Kemal ne dedin az önce kanka?
Yarrak dedim kanka.
Chat kanka, chat'e 200 lira.
200 lira vereceğim. Çekeceğim kanka.
<laughs>
Çekeceğim amına koyayım. Çekeceğim. Vereceğim tamam chat, vereceğim ya.
Raid'i atması kötü oldu.
<laughs> Kanka o kadar üzüldüm ki vurmamasına ama şöyle bir an yaşandığı için de hayretten mutluyum. <laughs>